Ben bir sayayım ya çaktırmayın. Vallahi yalan yazmayın. Ben şimdi tek tek sayıyorum.
İnsanlığın imdadına koşacak Hızırlar, İlyaslar sizler olun. Gelin bu devirde Ashab-ı Resulü'nün mevkini sizler ihraz edin. Rabbim kabul eylesin. Vakit girdi inşallah. Ee, hutbemize, namazımıza, bayram namazımıza başlayalım inşallah. Lillahi Teala'l Fatiha. Fatiha. Niyetimizi niyet ettim Allah rızası için Ramazan bayramı namazını kılmaya uydum hazır olan imama diye niyet ediyoruz. Tekbiri alıyoruz. Tekbirde ilk tekbirde ellerimizi bağlıyoruz. Sübhaneke'yi okuyoruz. Ondan sonra bir tekbir. Dördüncü tekbirde rüküye varıp namazımızı eda edeceğiz inşallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. Ve ila rabbike farghab. Allahu Ekber. Semiallahu limen hamideh. Allahu Ekber. Allahu Ekber. İyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn. فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Ekber ve lillahil hamd. Allahu ekber kebira velhamdülillahi kesira ve subhanallahi bukreten ve asila ve kebbirullahi tekbira. Ve ilahüküm ve ilahü vahid. La ilahe illallah ve rahmanur rahim. Kebbirullahi tekbira. Neticelerdir. Mesela milyonlarca, mesela Müslümanlarca Mekke'nin fethi, Afrika'nın fethi, Malazgirt Meydan Muharebesi ve İstanbul'un fethi gibi olaylar. Fetih, kalbi imanla dolu olan, Hakka gönülden bağlanan, Allah adını yüceltmek ideali uğruna kanının son damlasına kadar düşmanla çarpışan, ölümsüz kahraman yazdığı bir destandır. Malını İslam'ın zaferi için feda etmişlerin gayesidir. İslam idealinin ruhunun parıltılarıyla aydınlatan, ömürlerine, ömürlerine gerçek değerleri verebilenler, verebilenlerin yoludur.
Ama yeniyor.
Gün içerisinde yaşanan bir takım gelişmeler var biliyorsunuz. Yaşanan son siyasi açılımlarla beraber gayrimüslim unsurlara bütün vakfiyeler bahşedilmiş ve Türkiye'de yeni bir sürece girilmiş. Aslında tek başına değerlendirdiğimizde bunları müspet olarak gruplardan gelen gönül dostlarımız var. Onlara tekrar hoş geldiniz diyorum. Basın açıklamasını yaptıktan sonra bayramlaşıp programımızı inşallah bitireceğiz. Değerli basın mensupları, bugün burada millet vicdanının sesi olarak toplandık. Son yıllarda din ve milliyet adına her türlü bölücülüğün yapıldığı, açılım kisvesi altında asıl sorunların ideolojik hesaplaşmaları kurban edildiği bir süreç yaşanmaktadır.
Bu sürecin en büyük mağdurları maalesef imanın son halkası olan suizan mertebesine mahkum bırakılmaktadır. Bizler her bayram sabahı olduğu gibi mübarek sabahın hayrında yine taraf olmak adına burada bir araya geldik. Son dönemde milletimizin zihninde oluşturulmak istenen yeni Türkiye imajı bir takım müsbet gelişmeleri doğursa da kültür politikalarında sınıfta kalmıştır. Bir zamanlar dokuzuncu Senfoni'nin çağdaşlık göstergesi olmasından rahatsızlık duyanlar, milletin teveccühüyle iktidara geldiğinde Ayasofya Camisi'nde vaftiz odalarının açılmasını, sözüm ona melek gravürlerinin gün yüzüne çıkarılmasını modernlik sanmaktadırlar. Bizler tarihin ve takdirin bu millete yüklediği misyonun farkındayız. Bizler hiçbir ideolojik kaygıya kapılmadan bu topraklarda yaşayan tüm dini ve etnik unsurları Ayasofya Camisi'nden yükselecek adalet güneşinin huzura kavuşturacağına inanıyoruz. Bu düşüncemizi her platformda korkmadan dile getirmeye devam edeceğiz. Kendi kökleriyle barışık, beş yüz yılı aşkın bir süredir Ayasofya'dan yükselen adalet ışığı, Üsküp'ten Kaşgar'a kadar güçlü Türkiye'nin mihenk taşı olacaktır. Tekrar teşekkür ediyorum. Hayırlı bayramlar diliyorum. İnşallah bir sonraki bayram namazında tekrar güzel bir sabahın hayrında buluşmak ümidiyle diyorum. Bayramlaşmadan sonra biz programımızı tekrar bitirip devam ettirebiliriz.
Tekbir! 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 Bismillah, Allahu Ekber! Zincirler kırılsın, Ayasofya açılsın.
Şöyle bir halka yapıp bayramlaşmayı da bitirdikten sonra fotoğraflarımızı alıp inşallah dağılabiliriz arkadaşlar. Teşekkür ettim tekrar. Allah razı olsun.
Bu şekilde arkadaşlar bir halka oluşturalım, bayramlaşalım.
Hayırlı bayramlar.
Bu taraftan gelin.
Yani olduğu kadarıyla bayram.